Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çin olası Tayvan işgaline karşı Türkiye önlemi, üretimi taşımak istiyorlar. Değerli izleyenler, Çin'in olası bir Tayvan işgaline önlem almak isteyen uluslararası markalar üretimlerini Türkiye'ye kaydırmak üzerine girişimlerde bulunduğu belirtildi. Türk savunma sanayisi bünyesinde üretilen taktik personel malzeme ve taktik medikal ürünlerle yakın zamanda başlayan ihracat faaliyetleri dünyanın farklı noktalarında önemli potansiyele ulaştı. Polonya'nın Kielce kentinin ev sahipliği yaptığı Orta ve Doğu Avrupa'nın en büyük askeri fuarı M S P O iki bin yirmi ikide Türkiye lider ülke olarak yer alıyor. Türk şirketleri Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda Savunma ve Havacılık Sanayi İhracatçıları Birliği desteğiyle fuara katılım sağlıyor. Fora Grup Savunma Teknolojileri Direktörü Melih Aktaş, Anadolu Ajansı muhabirine iki bin yirmi bir yılı itibariyle aralarında Libya, Gürcistan, Ukrayna, Azerbaycan'ın bulunduğu ülkelere ihracatı hedeflediklerini, gelinen noktada bu hedeflerin ötesine geçtiklerini söyledi. Rusya-Ukrayna Savaşı ile beraber artan taleple on beşten fazla ülkeye ürünlerini ihraç ettiklerini belirten Aktaş, söz konusu ülkeler arasında Ukrayna, Polonya, Almanya, Çekya, Bulgaristan, Litvanya, Estonya, İngiltere, İsveç, Finlandiya, Romanya, Azerbaycan, İspanya, Burkina Faso, A B D'nin bulunduğunu bildirdi. Aktaş şöyle konuştu. Burada bizi en çok mutlu eden nokta kendi tasarım ve marka ürünlerimizin Avrupa'da yüz binlerce kullanıcıya ulaşmış olmasıdır. Gelen olumlu dönüşlere bağlı olarak talebi karşılamakta güçlük yaşıyoruz. Özellikle Polonya üzerinden Doğu Avrupa'ya açılma planımız çerçevesinde bu ülkede yerleşik partner ve temsilciliğimiz üzerinden Polonya ordusu ve polisinin askeri medikal ve askeri tekstil konusundaki tedariklerini yapmaktayız. Yıllık üretim kapasitemizin yüzde otuzunu sadece Polonya'dan gelen siparişler oluşturmakta. Bu nedenle bu sene otuzuncusu düzenlenen M S P O fuarına katılarak daha güçlü bağlar kurmak, daha fazla kurum ve müşteriye ulaşmayı planladık. Fuarda ürünlerimize çok büyük ilgi olduğunu görüyoruz. Aktaş, özellikle Çin'in olası bir Tayvan işgaline önlem almak isteyen uluslararası markalar üretimlerini Türkiye'ye kaydırmak üzerine çalışmakta ve bu kapsamda pek çok büyük markayla görüşme ve uygunluk çalışmalarına devam etmekteyiz. Bir taraftan kendi markalarımızla dünya pazarlarında var olmak, bir taraftan uluslararası markaların Türkiye'deki çözüm ortağı olmak istiyoruz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.